Boyun fıtığının belirtilerini anlatacak olursak, boyun fıtığının iki şekilde kliniği olmaktadır. Bir, anatomik olarak boyun fıtığında o bölgeden geçen omurilik vardır ve omurilikten çıkan sinirler vardır. Eğer ki fıtık sinire bası yapıyorsa şiddetli şekilde bir kol ağrısıyla ortaya çıkabilir. Bu özellikle solda ya da sağda da olabilir. Solda olduğu zaman kalp kriziyle bazen çok karışabilirler. Hastalar bazen birçok kalp tetkiki yaptıktan sonra bize başvurabilmekte. Kürek kemiğini oyar tarzında bir ağrı ve kola vuran doğru bir ağrı ve boynu kıpırdatmakla artan ağrılar ortaya çıkabilirler. Bu bizim bildiğimiz klasik radikülopati dediğimiz, yani sinire basıyla oluşan ağrılardır. Bir de boyun fıtığının en çok korktuğumuz ise, istemediğimiz ise omuriliğe direkt basıyla ortaya çıkan bir kliniktir. Bu özellikle omuriliğe bası yaparak omuriliğin kanlanmasını bozmakta ve biliyorsunuz ki oradan omurilikten geçen tel veya elektrik ellere, kollara ve bacaklara ve vücudumuzun her tarafına gidebilmektedir. Ve bu sefer ellerde uyuşmalar ve her iki tarafta kuvvetsizlikler, yürürken dengesizlik, yürürken bel ağrısı, özellikle baş dönmeleri gibi sıkıntılar ortaya çıkabilirler. Bu bizim korktuğumuz boyun fıtığı şikayetleridir.